Herkese selamlar dostlar. Bugünkü inceleme konumuz Redmi 9. Redmi 9, Redmi markasının fiyat performans diye tabir ettiği bir yerde duruyor. Redmi 9 fiyatına göre güçlü donanımı, her anı ölümsüzleştiren zengin kamera sayısı ve güçlü bataryası ile her alanda bize destek veriyor. İncelememize dilerseniz tasarımıyla başlayalım. Cihaz 3 renk seçeneğiyle geliyor. Bunlar karbon grisi, gün batımı moru, okyanus yeşili. İncelediğimiz model mor renkli olanı. Cihazın 163 mm uzunluğu, 77 mm genişliği, 9 mm kalınlığı ve 200 gram bir ağırlığı var. Genel itibariyle cihaz biraz büyük ve kalın diyebiliriz. Cihazın arka kapağına baktığımızda elden kolay kaymayan pürüzsüz sabit bir kapak tasarımı hakim. Yine arka kapakta dikey şekilde konumlandırılmış 3 kamera, onların altında biyometrik parmak izi okuyucu bulunuyor. Parmak izi okuyucu gayet başarılı bir şekilde çalışıyor. Telefonunuzu meraklı bakışlardan korumak için biliyorsunuz optik parmak okuyucu diğer güvenlik seçeneklerinden daha güvenli. Biraz yan tarafta başka bir kamera ve onun altında led bir flash konumlandırılmış. Cihazın sağ tarafında güç tuşu, onun üstünde ses yükseltip alçaltma tuşu bulunuyor. Cihazın sol tarafında sim kartı ve hafıza kartı slotunun bulunduğu kızaklı alan bulunuyor yine. Cihazın üst kısmında bir adet mikrofon ve kızılötesi sensörüne yer verilmiş. Bu kızılötesi sensör kumanda özelliği olan cihazları kontrol etmek için kullanabiliyorsunuz. Kızılötesi eskiden veri aktarımı yapan bir sistemken şu anda Bluetooth ve Wi-Fi'nin gelişmesiyle birlikte arka plana atılan bir sistem ve birçok cihazda artık bunu göremiyoruz. Redmi markası birçok Redmi modelinde ve Xiaomi modelinde de telefonda kızılötesi sensörüne yer veriyor ve bununla siz klimanızı, televizyonunuzu, yani uzaktan kumanda özelliği olan bütün cihazlarınızı kontrol edebiliyorsunuz. Cihazın alt kısmında sırasıyla 3.5 mm'lik jack girişi, mikrofon, Type-C şarj girişi ve gayet başarılı ses veren bir hoparlör bulunuyor. Ön tarafına baktığımızda damar çentikli bir ekran tasarımı göze çarpıyor. 6.53 inç boyutundaki ekranın alt kısmı çene diye tabir edilen kısımda yer yer boşluklar olsa da gayet başarılı bir ekran gövde oranı var. Cihazın ekran gövde oranı %90'a yakın. Okuma modu sayesinde gözümüz çok fazla parlak ışığa maruz kalmadığı için göz ağrısı ve gözde yorulma olayları görmüyorsunuz bu cihazda. Yani okuma modu Xiaomi cihazları için gerçekten yapılmış en güzel sistemlerden biri.
Cihazımızın 400 nit parlaklığa yakın bir ekran parlaklığı bulunuyor ve güneş ışıkları altında bile hani gözümüz rahatsız olmadan rahatlıkla ekranı görebiliyorsunuz. Bu da hani cihazı kendi seviyesindeki birçok cihazın önüne geçiriyor. Ekran Corning Gorilla Glass 3 ekran teknolojisini kullanıyor. Bu teknoloji ekran çizilmelerini ve düşme durumlarında kırılmanın önüne geçmek için yapılmış. Sağlamlık açısından bir avantaj sağlıyor. Ekranımız 2340x1080 Full HD Plus piksel çözünürlük ve 394 ppi piksel yoğunluğuna sahip. Gayet hoş bir ekran. Yani çamurlu bir ekran yapısı görmüyorsunuz. Fiyatı da 2000 TL seviyesinde şu andaki dolar kuruna göre. Tabi ileride hani kampanyayla düşebilir ya da artabilir. Ekran 60 Hz'lik bir tazeleme oranına sahip. Video ve oyun tarafında göze konforlu ve güzel bir görüş sağlıyor. Aslında hani 60 Hz'lik oran biraz düşük gibi görünebilir ama iPhone'un birçok yüksek segment cihazında daha da 60 Hz'lik bir tazeleme oranı var. Bu da zaten hani yeterli bir oran. Biliyorsunuz, yani duymuşsunuzdur. Bilim insanlarının söylediği insan gözünün algılayabildiği en yüksek oranlardan bir tanesi 60 Hz'lik orandır. Yani onun üstü olsa belki daha iyi olur ama 60 Hz'in üzerine çıktığı zaman zaten gözümüz bu oranı fark etmiyor. Oyun tarafında belki biraz daha iyi olur hani yüksek olursa ama 60 Hz'lik oran da yeterli. Ayrıca 60 Hz'in üstündeki zaten tazeleme oranı da çok fazla batarya tüketimi yapıyor. Genel itibariyle kocaman bir ekran olduğu için hani tek elle kullanmak biraz daha zor. Geldik cihazın batarya kısmına. Akıllı telefonlar günlük hayatımızda çoğunda yanımızda bulunuyor. Günlük işler, sosyal medya, oyun vesaire ve hep elimizde ve kurcalıyoruz. Bu durumda bataryanın güçlü olması gerekiyor ki bu kadar bize eşlik edebilsin. Çünkü gün içinde sürekli şarj etme fırsatımız olmuyor. Şarj etme fırsatı bulduğumuzda da şarj makinesi bulmak konusunda sıkıntı yaşayabiliyoruz. Çünkü sürekli yanımızda şarj makinesi taşımıyoruz. Bu durumda 5020 mAh'lik güçlü bir batarya bize günlük kullanımda gayet yeterli oluyor. Batarya büyük olunca şarj etme konusunda da önemli bir kriter oluyor. Bu durumda da 18 Watt hızlı şarj destekli bataryası devreye giriyor. Yani bu cihazımız 2 saate yakın bir sürede 5000 küsür miliamperlik bataryayı doldurabiliyor. Tam doluma ulaşıyor. Bu durumda da uzun saatler boyunca hani cihazı dolmasını bekleme gibi bir stresten kurtuluyorsunuz. Telefonunuzu şarja koydunuz, bataryası da büyük. Uzun saatler boyunca bu sefer hani birçok cihazda biz gördük. Hani hızlı şarj teknolojisi olmadığı zaman uzun saatler boyunca bataryanın dolmasını bekliyorsunuz. Hani ben de batarya tam dolmadan telefonu şarjdan çıkarmak istemiyorum. 18 wattlık hızlı şarj teknolojisi işte bizi bu durumdan kurtarıyor. Cihazda temassız şarj teknolojisi bulunmuyor. Bu fiyat bandında görmeye alışık olduğumuz bir özellik değil zaten. Hani temassız şarj özelliği biraz daha premium.
Böyle amiral gemilerinde olan bir özellik. Cihazın desteklediği Quick Charge 3.0 hem hızlı şarj yapıyor hem de data transferinde bize baya bir yardımcı oluyor. Çünkü Quick Charge 3.0 hızlı şarjı gerçekten güzel bir şekilde yapıyor. Ve Quick Charge 3 destekli cihazların birçoğunda data transferi de hızlı oluyor. Cihazın donanım kısmına geldiğimizde cihazı farklı uygulama ve oyunlarla zorlayıp test ettik. Giriş seviyesinde güzel sonuçlar aldık. Cihazın kalbindeki 8 çekirdekli MediaTek Helio G80 chipseti sıkıntısız bir performans vaat ediyor giriş seviyesinde. Orta ayarlarda da herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Redmi birçok uygulamayı oyun gibi algılayıp turbo oyun modunda çalıştırarak işlemci ve RAM'in bütün gücünü kullanıyor. Bu da hani oyunlarda ve uygulamalarda donma olayının önüne geçiyor. 64 mimariye sahip işlemci performans gerektiren durumlarda saat çalışma hızını artırarak 2 GHz'e çıkıp güzel bir performans vaat etmeye çalışıyor. Yüksek performans gerekmeyen durumlarda da saat hızını düşürerek 1.8 GHz'e indirerek enerji tasarrufu sağlamaya çalışıyor. Bataryanın gün içinde boşalmasını engelliyor bu olay. İşlemci 12 nanometre üretim sürecine sahip. Aslında MediaTek üretim sürecini düşürerek yüksek performans ve enerji tasarrufu sağlayabiliyor. Ama bunu yapmıyor. Yonga seti konusunda ben gerçekten Apple'ı takdir ediyorum. 5 nanometreye kadar düşürdü üretim sürecini. Ama MediaTek birçok hani işlemcisinde daha da 12 nanometreyi kullanıyor. İşlemciye GPU kısmında Mali G52 eşlik ediyor. Bu GPU orta segment birçok cihazda görmek mümkün. O da hani işlemcinin gönderdiği verileri güzel bir şekilde işleyip ekrana gönderiyor. Elimizdeki model 4 GB RAM ve 64 GB hafızaya sahip. Bu cihazın biraz daha ucuz modeli var. 3 GB RAM ve 32 GB hafızaya sahip modeli de bulunuyor dediğimiz gibi. Dosya ve arşivleriniz hani fazlaysa 64 GB gibi bir boyut size yetmiyorsa ya da 32 GB size yetmiyorsa, 32 alıp yetmiyorsa veyahut 64 aldınız yine size yetmedi. Hafıza kartıyla hafızasını yükseltebiliyorsunuz. Her iki cihazda da bunu yapmak mümkün. Videomuzun başında her anı ölümsüzleştiren kamera yapısından söz etmiştik. Dilerseniz bu sözümüzü biraz açalım. Cihazın ön tarafında bir adet, arka tarafında 4 adet kamera konumlandırılmış. Arka taraftaki ana kamera 13 megapiksel çözünürlüğe ve f2.2 diyafram açıklığa sahip. Yeterli ışık koşullarında güzel kareler çekerken gece fotoğrafçılığı biraz bulanık diyebiliriz. Video tarafında 1080p 30 fps'ye kadar kayıt yapabiliyor. 4K kayıt yapamıyor ya da 1080p 60 fps de video kaydı yapamıyor. Video çekerken biraz dikkat etmek gerekiyor. El titreme durumlarında sıkıntılı video kaydı yapabiliyor. İkinci arka kamera 8 megapiksel çözünürlük ve f2.2 diyafram. Bu kameramız ile geniş açılı fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Üçüncü arka kamera 5 megapiksel çözünürlük ve f2.4 diyafram. Bu kamerayla makro çekimler yapabiliyorsunuz. Hani küçük görüntüler çekmek isterseniz bunu da koymuşlar.
Dördüncü arka kamera 2 megapiksel çözünürlüğe ve f2.4 diyaframa sahip. Bu kamerayla derinlik algısı yapabiliyorsunuz. Güzel bokeh efektleri yapılabiliyor. Portre çekimlerinde vurgulanan yerle kenar arasında çok güzel bir ayrım yapılabiliyor. Yani fiyat segmentine göre güzel portre çekimleri yapabiliyor. Ön kamera 8 megapiksel çözünürlük, f2.0 diyafram. Video tarafında yine 1080p 30 fps video kaydı yapabiliyor. Hem ön taraftaki kameramız hem de arka taraftaki kameramız yapay zeka destekli. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza destek olmak için videolarımıza like atabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz.